Herkese merhaba. Bugün uluslararası ilişkilere dair en kışkırtıcı, en ezber bozan yaklaşımlardan birini post yapısalcılığı masaya yatırıyoruz. İsmi biraz akademik gelebilir, evet, ama inanın bana dünya siyasetine bakışımızı kökünden sarsacak fikirlerle dolu bir yolculuk olacak bu. Haydi konuya tam da kalbinden bir soruyla dalalım. Devlet dediğimiz şey somut bir gerçeklik mi? Yoksa hepimizin inandığı, kendimize anlattığımız kolektif bir hikaye mi? İşte bu soru aslında post yapısalcılığın bütün meselesini özetliyor. Post yapısalcılığın neyi yıktığını anlamak için önce onun neye meydan okuduğuna, yani ana akım teorilerin bize sunduğu o verili dünyaya bir bakmamız lazım. Bakın, neorealizm gibi ana akım teoriler bize aslında oldukça net bir harita sunar. Bu haritada devletler vardır, ulusal çıkarlar vardır ve herkesin kendi başının çaresine baktığı bir anarşi ortamı vardır. Her şey sanki bir satranç tahtası gibi. Kurallar belli, taşlar belli. Ve bu haritanın en temel varsayımı da işte bu karşıtlık. Yani bir devletin içerisi vardır, burası düzenin, hukukun, topluluğun olduğu güvenli bir limandır. Bir de dışarısı vardır ki orası tam bir kaos, sürekli bir tehdit ve savaş halinin olduğu tehlikeli bir okyanustur. Bu ikisi arasında da kalın bir çizgi bulunur. Peki, bu kadar sağlam, bu kadar net görünen bu temel, bin dokuz yüz seksenlerde post yapısalcılık sahneye çıktığında nasıl sarsıldı dersiniz? Gelin şimdi işin o kısmına bakalım. Aslında bu fikirler Richard Ashley ve R B J Walker gibi isimlerle uluslararası ilişkilere taşındığında tam da neorealizmin zirvede olduğu bir döneme denk geldi. Yani her şeyi bilimsel kesinlikle açıkladığını iddia eden bir teoriye karşı bir dakika ya her şey sizin anlattığınız gibi değilse diyen bir meydan okumaydı bu. Adeta oyunun kurallarını sorgulayan bir tavırdı. Yani işin en kilit noktası bu. Post yapısalcılık size yeni bir teori sunup doğru budur demez. Onun yerine size bir alet çantası verir ve al bu aletleri, bugüne kadar sana gerçek diye sunulan her şeyi bir de sen sorgula der. Bu bir teorikten çok bir düşünme biçimi, eleştirel bir tavırdır. Peki bu alet çantasındaki en güçlü, en temel alet nedir? İşte o söylem kavramı. Söylem dediğimiz şey sadece konuştuğumuz dilden ibaret değil. O, bizim dünyaya baktığımız bir gözlük gibi. Hangi kavramları kullandığımız, olayları nasıl adlandırdığımız bizim neyi mümkün, neyi imkansız gördüğümüzü belirler. Mesela terörle savaş söylemini düşünün. Bu ifade dünyayı anında biz ve terörist onlar diye ikiye böler ve belirli askeri eylemleri meşru, hatta kaçınılmaz hale getirir. Foucault'un burada ortaya koyduğu fikirse gerçekten çığır açıcı. Bilgi, öylece orada duran ve bizim keşfettiğimiz tarafsız bir şey değildir. Aksine bilgi güç tarafından üretilir ve yine güce hizmet eder. Yani bilgi asla masum değildir.
Derrida'nın bu meşhur sözü de tam olarak bunu destekliyor. Diyor ki, biz gerçekliğe doğrudan temas edemeyiz. Onu her zaman dil, kavramlar yani bir metin aracılığıyla anlar ve yorumlarız. Yani gerçeklik dediğimiz şey aslında sonu gelmeyen bir yorumlama sürecidir. İşte post yapısalcılık bu yorumları, bu verili gerçeklikleri sökmek için iki temel yöntem kullanır. Birincisi yapı bozum. Medeni biz ve barbar onlar gibi karşıtlıkları ele alır ve bu hiyerarşinin aslında nasıl keyfi bir şekilde kurulduğunu, bir tarafın nasıl üstün kılındığını ortaya çıkarır. İkincisi, yani soy kütüğü ise zamanda geriye giden bir dedektif gibidir. Mesela egemenlik kavramının izini sürer ve onun ezeli bir gerçeklik olmadığını, belli bir tarihte, belli güç ilişkileri içinde icat edildiğini gösterir. Peki, tamam, bu kadar teori yeter. Şimdi bu alet çantasını alıp uluslararası ilişkilerin en temel yapı taşlarından birine, yani devletin kimliğine uygulayalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Post yapısalcılığa göre bir devletin kimliği onun özünde olan, değişmez bir şey değildir. Tam aksine kimlik sürekli olarak bir öteki üzerinden bir farklılık ilişkisi içinde inşa edilir. Yani ben olabilmek için bir sene ihtiyaç vardır. İşte bu biz ve öteki dinamiği meselenin tam da merkezinde. Biz kimiz? Biz, onlar ne değilse oyuz. Kendimizi medeni olarak tanımlayabilmek için bir barbar ötekine, güvenli olabilmek için de tehditkar bir ötekine ihtiyaç duyarız. İşte bu noktada dış politikanın rolü ortaya çıkıyor. Dış politika sadece dışarıdaki tehditlere verilen bir tepki değil, aynı zamanda devletin kimliğini inşa eden bir performans, bir eylemdir. Birilerine şer ekseni demek sadece bir etiketleme değildir. O, bir öteki yaratarak kendi benliğinizi tanımlayan, sınırları sadece haritada değil, zihinlerde de çizen bir eylemdir. Bu arada bu karmaşık fikirleri birlikte çözmeye çalışırken eğer bu analiz hoşunuza gidiyorsa bir saniyenizi ayırıp beğen butonuna basarsanız bize harika bir destek vermiş olursunuz. Elbette bu kadar temel taşı yerinden oynatan bir yaklaşıma eleştiriler de gecikmedi. Post yapısalcılığın da ciddi şekilde sorgulanan yönleri var. En temel eleştirilerden biri şu: İyi de her şey söylemden mi ibaret? Ekonominin, askeri gücün, coğrafyanın hiç mi önemi yok? Bir diğer önemli eleştiri ise görelilik riski. Yani eğer nesnel bir doğru olsa ve her şey bir yorumsa, o zaman haklıyla haksızı, iyiyle kötüyü nasıl ayıracağız? Bu gerçekten de cevaplaması zor bir soru. Fakat tüm bu eleştirilere rağmen post-yapısalcının mirasının en can alıcı noktası, yeni cevaplar bulmaktan ziyade o güne kadar sorulmamış soruları sorması ve uluslararası ilişkilerin en temel varsayımlarını bile sorguya açmasıdır. Bize şunu gösterdi: devlet, egemenlik, sınırlar, bunlar doğa kanunu değil. Bunlar tarihsel olarak insanlar tarafından inşa edilmiş şeyler. Madem öyle, o zaman farklı şekillerde de inşa edilebilirler. Belki de bambaşka siyasi olasılıkları hayal etmek mümkündür.
Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Bugün bizim hayatımızda sorgusuz sualsiz kabul ettiğimiz, bu böyledir dediğimiz hangi gerçeklikler post yapısalcı bir eleştiriden payını alabilir? Evet, bugün uluslararası ilişkilere post yapısalcı bir mercekten baktık. Peki bir sonraki bölümde hangi konuyu ele almamızı istersiniz? Fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere.